Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte böyle bir oyun oynayacağız. Bakın böyle toplar var. Şimdi ben ilk önce şu çiçek gücüne gireceğim. Top seçebiliyoruz. Ben top şu an seçmeyeceğim. Giremiyorum. Çocuk girmiş. Hazır. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz kişi şöyle yapalım de. Nasıl? Bu geçene kadar şimdi arkadaşlar bakın böyle bir şey var. Video çok güzel ama bir şey diyeceğim videoyu izliyorsan şu an. Abone olup like atmayı unutmaz mısın? Abone olun, like atmayı da unutmayın. Abonem şu an iki yüz beş. üç yüz olalım. Asla video atmam. İki gün önce mesela dün ve dünden önce video atmamıştım. Şimdi, bugün şu anki videom ve bugün sabahki videom var. Onu sabahkini izlemeyi unutmayın. Şimdi dalga makinesine girdik. Huu. Şimdi yorumlara bakacağım. Sonraki bu videoda hangi hangilerine bineyim. Birazdan bütün renkleri gösteririm size. Şu en çok sevdiğim şu an su yeşili. Ben e, e, arkada birazcık oynamıştım. Su yeşili en iyisi bana göre. Bakın şurada bir su yeşili var. Hatta su yeşili bir de bir ara bir tane böyle şeyinde top gibi. Görüyorsunuz. Wow, bitti. Takıldınız mı? Bakın. Ölüp kendinize geliyorsunuz. Bakın benim dediğim şunu çok sevdim ben. Top da buradan alınıyor bakın. Böyle bir sürü şeyler var. Kapatalım. Bakın. Görüyorsunuz. Böyle böyle yılan gibi. Yorumlara bakacağım. Şimdi nasıl renkler istediğinizi birazdan gösteririm renklerin hepsini. Ama benim dediğim yeşil değilmiş. Takıldım ya. Şimdi hangisi olsun hangisi olsun. Bakın size göstereyim. Dalga makinesi Neşeli Dice. Bunu A S M için yap.
T A anlaşımı, Gravit, yılan, devre kesici, şanslı, spin omurga, yapı, yapım aş- aşamasında, büyük bol, daha büyük bol, roket atışları, pinball süresi, çiçek gücü, X-Trax pembe parça, X-Trax mor parça. Bunun adını <laughs> bilmiyorum galiba, İngilizcem yazamıyorum. Siz adını söylerseniz yorumlarda. Dalga makinesi yine. Bunlardan hangisi olsun? Şimdi ben size seçeyim. Ben şu şey için yap var ya. Bunu, bu çok saçma. Bunu niye yaptıklarını bilmiyoruz. Bakın şimdi. Nereden gidiyoruz? Yere doğru gidiyoruz. Niye yere doğru gidiyorsak? Bu çok anlamsızcaydı. Şu yılana girelim. Bakın yandaki çok güzel. Yandakine de birazdan gireriz. Şimdi topu bir de şöyle göstereyim. En sonunda bir kova var, oraya düşüyoruz. Bir de oyun yeri var. Menüde oyun yeri var. Oyun yerini de göstereyim şimdi. Şöyle bir yapalım. Uuu, çok garip. Yılan da tekleyecek bence direkt çukur. Ee, hemen düştük. Şimdi menüye geliyoruz mesela. Mini oyunlara giriyoruz. Bakın buradan katılıp da giriyoruz. Bakın hızlanıyorum şu an. Hızlana basıyor, basarak. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şimdi hızlandık ve fırlat. Ben nereye gittim? Du, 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 du. Havaya gittim. Ya kaybettim. Öyle siz oynayarak puanlar kazanıp menüden mermerler mermerlerinizi değiştirebilirsiniz. Mesela böyle bakın. Ben buradan şunu seçmiştim. Çok sevdim. Ben şu örtü ördeği almıştım. Bir de şunu almıştım. En sondan olacak.
Bakın bunlardan birini aldım ben. Tabii ki de en son olacak. Şuradan nerede benim aldığım? Benim aldığım tabii ki de şu. Yeniden aldım. Şimdi tamam, kapatalım. Şimdi bakın topum değişti. Şimdi hangisine girelim? Ben şu anlık şuna gireceğim. Bu çok güzel demiştim size. Göstereyim. Şu an oluyor, top daha olmadı. Top niye böylesine? Bakın ne kadar şekilli. Bakın şimdi woohoo! Şöyle göze girelim. Çok güzel oyun. Hava gece. Zaten gece olunca bunlar parlıyor. Çok güzel gözüküyor. Bir de o kadar fazlalar ki. Baksanıza. Bakın şurada bir top var. Birazdan o topa gideceğiz. Yani birazdan değil şimdi. Bakın top yapacağız. Ne kadar güzel. Bakın şurada bir çukur var. Birazdan da koyu mavi seçim. Şimdi arkadaşlar şu ana kadar izleyip abone oldunuz mu? Lütfen abone olun ve like atın. üç yüz olmak istiyorum. Her bir abone olduğun, abone olduğunuzda beni çok mutlu ediyorsunuz. Ben böyle bir hemen gülüyorum. Bir de şöyle çıkalım bir de. Top birazcık fazla delik için büyük ama şöyle göstereyim. Bir dakika. Woohoo! Çok güzel gözüküyor. Woohoo! Bakın çukur ve bir kuyu. Takıldınız mı? Bakın burada yanında takılmak mı var? Mesela ben de kendimi patlattım. Mesela şimdi şu koyu maviye gideceğim. Dalga makinesine gittim. Bu olabilir ya da şu yandaki. Bu bence. Bir tane var o kadar güzel ki. Oo.
Şimdi arkadaşlar, woohoo! Bu değil de bu, bu da güzelmiş. Bu benim de, dediğim değil ama. Woohoo! Kara deliğe doğru gittim. Arkadaşlar şimdi şunu seçiyoruz. Bu benim size diyeceğim olan. Şimdi oh! Yere çakıldık. Bu size bahsettiğim olacak. Bakın yanlardan nereden dönüyoruz. Aşağıdan yukarı, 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 yukarı. Aşağıdan yukarıya. Çok güzel ama birazcık takıldım. Bunun benzeri de var. Ama bu kadar fazla değil ondakiler. Şimdi hangisi olsun? Bence bu olsun. Bu video bitti. Bu videoda şimdi birazdan bakacağım. Bu videoda yorumlara. Bakalım kim hangi kaydıraktan kay yazsın. Ona göre bu videodan ikinci çektiğimde yapacağım. Şu an gidelim. Şey, oyunda aldığınız şeyi oyundan çıkıp bir daha gelirseniz aldığınız şey yok oluyor. Bakın. Şuna girelim. Oo, ne kadar puan almışız. Şimdi bunun devamı gelsin diyenler abone olsun. Gelmesin diyenler like atsın. Yani arkadaşlar hadi bay bay, bu kadardı. Bakın. Unutmayın, hepsi var. Bazıları yok olabilir mesela bordo yok şu an. Sonra açık pembe yok. Yani bazıları yok. Ben yorumlarda size em, söylerim, yazarsınız. Sevinirim. Yorumlarınıza kalp atacağım bugün bu videodaki. Arkadaşlar neyse bugünlük bu kadar. Bay bay.